Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise serverında Bedwars oynayacağız. Ve bugün yanımda Ramazan var. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka.
Bugün CraftRise'in gidişatı hakkında konuşacağız ve gerçekten güzel bir video olacak. Videoya geçmeden önce kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın ve videoda like atarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Açıklama kısmında da Discord sunucum ve Ramazan'ın kanalı var. Discord sunucuma gelip Ramazan'a da abone olursanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Hemen hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci partımıza hoş geldiniz. Kanka sen de tekrardan hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Seni öpüyorum bu arada.
Hoş bulduk. Merhaba. Ben de seni öpüyorum kankacığım. Ee, iyiyim arkadaşlar. Sağ olun. Umarım sizler de iyisinizdir. Ben Çağatay'ın videosunda olmaktan onur ve gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim kankacığım. Hemen hadi yan tarafa gidelim ve arkadaşlar bugün konumuz başlıktan gördüğünüz gibi çok ciddi. CraftRise'in gidişatı hakkında konuşacağız. Ve bu arada adam da geldi, seni şöyle bir pıt diye attık. Ve tamamdır kanka, koş koş. Neredesin?
Kanka hemen arkandayım. Elimde bir tane Gapple var. Bunu yememe izin verirsen çok sevinirim. Arkanda Purple var bir tane.
Tam kanka geri kapattı.
Ee, ben kanka kestim.
Tamam. Helal.
Tamam tamam, bende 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 kır kır kır.
Kırdım kırdım.
Ha, kırdın mı? Öyle desene. Adam geldi kanka.
Ölme ölme. Ah be.
Öldüm ama sen onu kesersin diye düşünüyorum.
Dur dur kestim, tamamdır. Arkadaşlar bu arada sesim aşırı derecede rezil rüsva olabilir. Gerçekten berbat şekilde hastayım. Yani iğrenç sesimle size video çekiyorum. Bunun için de kusura bakmayın ama videosuz bırakmak istemedim. Şöyle bir yan tarafa doğru gidelim. Kanka sen de bu arada bir gel. Hemen hızlı bir şekilde.
E, aşağıya düştüm ben, hemen tekrardan geliyorum kanka. Bugün gerçekten çok efsane bir videoyla karşınızdayız. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izlerseniz emin olun ki hiçbir şey kaybetmezsiniz. Aksine kazanırsınız diye düşünüyorum. Bu kadar.
Aynen öyle. Kanka yavaştan konuya da girmek lazım gerek yani, anlatabiliyor muyum? Birazcık da konuya bir girelim. Sen başla istiyorsan.
Bu arada ben başlayayım ama bu arada önceki videoda dedin mi bilmiyorum ama arkadaşlar yeni yılınız umarım hayırlı, güzel, mutlu, huzurlu, paralı, sağlıklı geçer diye umut ediyorum, dua ediyorum arkadaşlar. Bizimkinin öyle geçeceğinden eminim. Emin değilim aslında ama öyle olacağını umuyorum. Bugün CraftRise'ın gidişatı, CraftRise'ın son durumu hakkında konuşacağız. Sana yetiştim kanka derken sen zaten adamları kestiğin için çok da fazla yardımım dokunmadı diye düşünüyorum ama varlığım yeter konusuna da girmek isterim tabii ki.
Evet.
Varlığımın sana yettiğini her zaman düşünüyorum, düşünmekteyim.
Bence de kanka varlığın yeter yanımda olmana ve Ramazan'ın da dediği gibi ben de kutluyorum arkadaşlar. Umarım huzur ve mutluluk dolu yeni bir yıl olur ve mutlu şekilde hayatımıza devam ederiz. Dediği gibi bol paralı. <laughs> İkimiz de para manyağı gibi bol paralı diyoruz ikide bir durup. Ama öyle yani arkadaşlar, her şey parayla çözülüyor.
Kanka bir şart ama ya.
<laughs>
Adam düştü kanka ya.
Tamamdır, iyidir kanka, güzel. Ve sen konuya girecektin kanka en son.
Konuya, konuya hemen girelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, yeni yıldan önce Craft, yani yeni yıldan iki ay önce böyle Kasım aylarında falan bildiğiniz üzere CraftRise'in kitlesinde bir düşüş vardı. Bunu zaten birçok arkadaşımız biliyordur. Online sayısından vesaire bunu anlamış olmanız gerekiyor ki zaten CraftRise YouTuber'ları da bayağı bir azalmıştı. Bu son zamandan sonra bir yıl öncesinden beri. Bu yüzden arkadaşlar son zamanlarda bildiğiniz üzere tekrardan bir artış yaşandı. Çünkü bazı YouTuber'lar tekrar dön-, döndü. Biz dahil olmak üzere. Şu anda kitle artışı bence daha da artacak. Ben öyle umut ediyorum kanka. Çünkü biz başladık. Bizimle birlikte birkaç arkadaş daha başlayabilir. Başlarlarsa zaten her şeyin devamı gelecektir. Ayrıca şunu söylemem gerek. Okullar bildiğiniz üzere tatile girecek bir hafta, bir buçuk hafta sonra. Onda da bir artış yaşanır. Ondan sonra zaten son sınavlara girildikten sonra vesaire artık yaza doğru CraftRise çok iyi bir yükselişe geçer diye düşünüyorum. Çünkü okul yok, dert yok, ödev yok. İşte hiçbir sıkıntınız yok. Neden oyun oynayamıyorsunuz ki? Öyle düşünün. Biz de zaten bu sürede canlı yayınlar vesaire açacağız, videolar yükleyeceğiz, çekilişler yapacağız yeri gelecek. Bu yüzden zaten sizin kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmanız gerekiyor. Bunları söylüyorum. Sen de birkaç ekleme yap.
Ramazan'ın dediği şeye katılıyorum ve beni en çok mutlu eden şey izlenmeler de <laughs> artacağı için bu sömestr tatili olacak. Bu gerçekten güzel olacak. Oyuncu sayısı iyice artacak zaten. Ve Ramazan'ın dediği gibi de biz dahil çoğu YouTuber'da artık böyle geri dönmese de geri dönmeyi düşünen bazı kişiler de var. Onlar da dönerse daha da bu oyuncu sayısı artar ve CraftRise eskisi gibi yine çok online'lı bir şekilde oynanmaya devam eder diye de düşünüyorum da ben bir taraftan anlatırken kanka o kadar zorlanıyorum ki şu an.
Bu arada kanka sömestrden sonra bir daha sınavlar vesaire olacak ya.
Evet.
Bu sınavlardan sonra zaten ekstradan YouTuber'lar döner diye düşünüyorum. Çünkü e, okulu olan YouTuber'lar da olduğu için kanka okulları biter bitmez böyle üzeri, üzerindeki yükler kalkar kalkmaz kanka her şey eskisi gibi olacak ve güzel olacak diye düşünüyorum. Eskisi gibi olmasa da daha iyisi olacaktır. Çünkü biz de döndük. E, Çağatay da döndü biliyorsunuz, benim on bin abonelik kanalım vardı. Çağatay'ın da elli bin abonelik kanalı vardı. Bu yüzden arkadaşlar sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız.
Aynen öyle arkadaşlar. elli bin aboneydim bu arada. Beni bilen bilir zaten. <laughs> Bir dakika kanka. Ben ne tarafa gidiyorum? Ne oluyor?
Onunu avradını. Adamı kanka uzaya yolladım desem elbette inanmazsın.
Kanka senin acil bir şekilde bizim base'e bir dönmen gerek. Bir de
Tamam. Öldürdüm kendimi. Neredesin brocum?
kanka ya hemen sola doğru gel. Burada kırmızılar var. Bunları bir kırmamız şart yani.
Kanka onlara bir kazma gerekiyor. on kez gittim, on kez öldüm, kazmam yok diye öldüm.
Kırdım kırdım. Kırdım.
Yemin et.
Birisini de kestim.
Hemen geliyorum. Hemen onları kanka ben beş kez öldürdüm.
Hadi lan bunu da... Bunu da kesersem ooo kanka ikisini de kestim.
Oğlum bu arada çok epik bir an yaşanmış gibime geldi. En azından bileğinin hakkını konuşturduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar gerçekten hassaslı bu oyunun hakkını gerçekten veriyoruz ve bu arada sizlere de teşekkür etmek istiyorum.
İşçinin hakkını vereceksin abi.
Arkadaşlar son videomuzda ondan önceki falan maşallah nazar değmesin ama gerçekten güzel izleniyor ve like sayıları da güzel. Bunun için hepinize teşekkür ederim. Gerçekten beni çok çok mutlu ediyorsunuz. Hasta hasta ben bu videoyu çekiyorsam bunlar sizler sayesinde yani.
Kanka geldik, burası şey base mi? Neresi bura? Burayı da kırdım kanka ben. Yer...
Atla atla.
<laughs> Benim heyecanı gördüm mü? Öyle olsun kanka, gir öyle.
Fark ettim.
Beni hiç bekleme zaten.
Oğlum sen girmedin mi?
Hayır.
Oha, kusura bakma kanka. Ben girdin zannettim. Bu arada sen işçinin hakkını vereceğini biliyor musun?
Unlucky diyebilir miyiz?
İşçinin hakkını vereceksin.
Evet kanka, onu biliyorum. Bir işçinin hakkı alnındaki ter kurumadan verilir kanka. Bunu da bil yani.
Yok yok, sen benim demek istediğim şeyi anladın mı?
<laughs> Hayır.
Tamam, sonra gösteririm. Devam video ya.
Devam et.
K, T, T, H. Ananı avradını, seni de düşürmezsem olmaz.
Kanka ben yan tarafa doğru bir uç ananısını satayım. Kanka bunların bu tipler ne?
Sana tek bir şey diyeceğim. Her base'de bloğumuz var kanka.
Kanka bu oyunu bitirmiş miyiz kanka o zaman?
Belki inanmayacaksın. Ha, kanka zaten biz bu oyunu bitirdik. Biliyor musun? Bilmiyorum. Yani bitmiyor sonuçta bro.
Dur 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 geldi.
Hmm.
Kanka. Kanka. Ben bu arkadaşımızı bir kesebilirim. Aynen kankacığım. Bak şu an kesiyorum. Bir dakika. Aa! Kanka. Arkadaşlar biz bu adamı kesebilir miyiz acaba?
Ne?
Çok merak ediyorum şu an sizlerin görüşlerinde. Koşun lan üstüme. Koşun lan. Kanka bu adamlar çok korkutucu geliyor benim gözüme şu anda.
Ben bu arada ortadayım. Ee, size doğru ilerliyorum kanka. Sen onların zaten yatağını kırmışsın.
Evet.
E, ahı gitti vahı kaldı kanka.
Kanka düş. Düştü. Harbi ahı gitmiş vahı kan.
Diğer çocuk.
O da önümde. Gel gel yanıma gel. Elimle attı.
Neredesin?
<laughs> Bilmiyorum. Ka pusuladan falan bul, bir şey yap.
İ- iki zümrütüm yok kanka.
Kovalıyor. Ortadayım kanka. Vallahi gel gel.
Yemin et ben de. Ne oldu lan?
Kovalıyor. Ko Full diamond set oğlum. <laughs>
Kaçan kovalanır, kovalanır kanka.
O hesap mı kanka? Şöyle bir vuruyoruz kanka. Vur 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 vur. Gel lan buraya.
Çok low H P.
Arkadaşım geldi lan. Ve sana zınk. Ananı kanka, böyle bir şey olabilir mi? Koş çabuk. Kanka ne olursun kaçmasın. <laughs> Oh.
Kaçamaz. Ve gerekeni yapar.
Ve gerekeni yapar kanka. Evet, hemen hadi lobiye geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik ve CraftRise'ın gidişatı hakkında güzel bir şekilde konuştuğumuzu düşünüyorum. Kanka bu arada senin de yorumların için ve videoma geldiğin için teşekkür ederim tekrardan.
Ee, beni videona aldığın için çok teşekkür ederim kanka. Videoda daha fazla ben konuşmuş da olabilirim ama arkadaşımın boğazı ağrırken ben gerekeni yapmazsam olmaz. Çünkü de, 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 seni satar kanka, anladın mı?
Anladım kanka. Arkadaşlar Ramazan birazcık mentali yerinde değil, o yüzden şey yapmayın. Neyse, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz bu arada. Ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu sizlerden kaç like bekliyorum? altmış like yine bekliyorum. altmış like gelirse gerçekten güzel olur. Ve Discord sunucuma lütfen gelin. Twitch yayınlarına başlayacağız ve orada size link falan atacağım yani. Öyle anlaşacağız sizle. O yüzden gelmeyi kesinlikle unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz ve bay bay.
Bye bye.